Elə götür. Prosta çox saxlayırlar.
Onu o elinden tut.
Aynen öyle.
Tamam, hallettik.
Daha biz de gidemedik. Sen acele etme.
Rahmetli teşekkür ederim. Yunus abi hoş geldin. Yunus sen gelmirsən. Ay zəhrimar.
Alo.
Sen gəlmirsən.
Biz de hala kuafördeyiz.
Bu dayıdır görəsən.
Vallahi sen ne yaptın?
Yo, dayı değil bu deyəsən.
Beğendin makyajını?
Oo, geç kaldın.
Çok qəşəng.
Nasıl git?
Elinize sağlık.
Dodağını elini düzelteceğim.
Tamam tamam Sevinç, acele etme, biz de şimdi biz
Sevinç hani hazır değilmiş.
Hazır değil mi?
Biz şey gibi geleceğiz biliyor musun? 6 gibi geleceğiz.
Funda, ona de ki kızların yanına gitsin, sonra şey yapamaz ha, millet çok.
Evet, efendim.
Sevinç. Kuzum sen kızların yanına git, sonra millet çok olacak, girib eləyə bilməzsən ha.
Gel. Elini koy buradan.
Böyle.
Təksən sən?
Sen ne giysin?
Sən niyə qızların yanına çatmadın ki? Sən Allah.
Tamam.
Hə, biraz tələsi quzum, get onların yanında dur ki millət çox olana kimi girəsən.
Hayatım, eve niye gelirsen ki bir şey giyin gedək də.
Tamam, hadi öpürəm, özündən ehtiyatlı ol.
Ay niyə olmur ya, evdə nə var ya?
Yaxşıdır hər şey. Hə, yaxşıdır hər şey. Yox quzum, sən get restorana, şey fikrim səndə qalmasın, bax təksən ha.
Onu sıkı tut.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Dur ben anneme söyleyeyim, Sevinci alsınlar.
Yo, gedir, taksi çağırmış.
Gidiyor mu?
Hə, çağırmış taksi.
Kapıdan alsınlar da bari.
Biz də gec gəlsək 100% dolu olacaq ora.
Hə, onsuz da hər türlü dolu olacaq. Gec gəlsəz də, tez gəlsəz də. Siz gəlin ha.
Mütləq.
Valla gəlin.
Kaderin baba patronuna patron.
Mən prosta oturmaq istəyirəm. Heç
Bir dəqiqə yazır yenə. Ana. Ənə var, Niyə qaçdın?
Bir dəqiqə. De gəlsin də, gəlsin.
Biz gedənə kimi gələ bilərsən ay bir dəqiqə. Az öncə bir dəqiqə bura gəldi chat.
Alanya'dan gəl be, Alanya'dan.
Gelsin mi?
Can?
Yağmur.
Demedin az önce. Arayayım. Dur şey istek attım. Alo. Hə can. Hə can.
Mesaj dedim.
Balam biz Yağmur ablayı bekliyoruz. Gelsin beni giydirsin. Tamamız. Her şey yolunda mı orada? Orada her şey yolunda.
Hə, tamam. Tamam.
Süleyman
Funda ara deyir, ay Funda, ara deyir şey, Yağmur gəlsin.
Bunu bağladım. Hemen arıyorum ben.
O acele ettirir bizi.
Tamamdır geliyorum diyor.
Hə.
Kader.
Efendim.
Gel ora bir tane toka vur, ora girsin içeri, bak çıktı.
Biraz bunu yapalım.
Tamam.
Şey, o diğer tokadan getir. Bak.
Şu mu?
He. Bu. Bakın. Yok.
Siyah olan.
Evet.
İnce mi büyük olandan mı?
İnce olan. Küçük küçük yok. O değil. Diğeri.
Tamam da bu.
Al bunu. Ver bana. Dur.
Aa, orası açılmış.
Bu boş qalsın, çox sıxmayın onu. Yaxşı. Kimin düyünü? Qonşu qızının toyudur, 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 toyudur. Geç kaldın. Hə vallah. Əslində bizə 6-ya hazır ol demişdilər. 6 hələ yoxdur da.
Yo yo geç kalmıyorduk işte.
Geç kalmadık. Sen anneme sordun millet girmiş mi diye.
Açmıyor ki kimse.
Sen Allah.
Vallahi.
Bey. Xızır baba.
Teşekkür ederim.
Kimin düğünü? Allah'ım yarabbim.
Çekebilirsin. Sayfada mı paylaşacaksınız?
Canlar bir ekrana yazın qoyun da Niyanın xınasıdır, Furkanın xınasıdır, yarın düğünüdür. Sizin başınız niye qarışır mən bilirəm. Çünki Gürcüstanda toy oldu, elə bilirsiniz oldu, bitdi. Amma oradakı toy qız evinin idi, buradakı toy oğlan evinindir canlar. Biz başqa ölkələrdə olduğumuz üçün öncə qız evi elədi, indi də oğlan evi eləyir.
İrem.
Bugün kına. Düğünde canlı yayın açacağız Furki'nin sayfasından. Furki'nin sayfasına gelersiniz.
Tamam biraz.
Yarın bak beraber gelseniz mesela ben makyajı yapana kadar bunlar onun alt yapısını yaparlar. Ya sənin alt yapını yapana kadar mən onun makyajını yaparam əgər gəlsə.
Aynen.
Tamam.
Elə olur yəni. Bir də zamanında gəlsəniz.
Tamam.
Kapatıyoruz.
Saat 12'də çıxarıq evdən. Çıxa bilsək.
Aç şimdi. Bekle.
Qonaq çoxdur deyə.
Yox, məncə tez sabah, yarın şey evə gedəcəksiniz herhalde.
Hə, evə gedəcək. Tez gəlməliyik.
Yarın daha tez gəlməlisiniz.
Güzel.
Təbrik edirəm. Çox sağ olun.
<laughs> Çok güzel.
Iğdırdayıq canlar.
Robot gibi. Bak şimdi çok güzel.
Ne güzel görsənir makyaj.
Siz bana Instagram'dan bunları atabilir misiniz? Ben size Instagram'a vereyim.
Kaderciğim.
Efendim.
Tamam. Şey tutar, İrem tutar da karıştır ona İrem. Tamam.
Tamam.
Hüzür baba, teşekkür edeceğim.
Kabul et.
Hemen kabul ediyorum.
Ben bir şey yapayım.
Geç kaldın yazıp durmayın. Gör, ne məni acele ettirirsiniz? Bu beləli gedim xınaya, nə qayrım?
İsterseniz fotoğraftan sonra da çıkabilirsiniz aslında.
Daha misafirler geçsin da canlar, bəy gəlin misafirdən öncə getmir ki, sonradan giriş yapır da o.
Hayır, tamam. Siz geldiğinde Ben Nursen'cim şöyle gidebilirsin.
Kader, ben bayağı Instagram'da canlını paylaştım. Onu silebilir misin?
Evet.
Senin sayfanda.
Ha, evet.
Tamam.
Dedim acaba bilerek mi paylaştı?
Bilerek paylaştım, biraz kalsın.
Ha.
Ben gömbul.
Güzelliği açayım, gerek yok için.
Yarın da düğün. Hə, bugün kına, yarın düğün.
Telefonumu elime götür. Cebime koy. Tut, onu tut.
Dedim biraz ışığı yani. Ben ayarlayayım sana şey olur mu?
Hı.
Hiç fark etmez. Nasıl isterseniz.
Bunu burun giyin, axırda açım yəni.
Sonra açaq. Hələ bu da var. Bey. Saç bitmir ki mübarək. Valla. Kimin xınası yazıb durmayın, ə? Mən nə danışıram sizə? Arab dilində danışıram bir saatdır. Buy. Adam kanser eləyərsiniz ha siz. Hamı üst-üstə kimin xınasıdır yazır. Qonşu qızının xınasıdır, ora gedirəm.
Kaldır onu.
Bilərək yazırsınız ha. Quru aqılı, məzini, şərməyi, şərməyi.
Öyrənmirsən ki.
Abla sen hemen mi sildirdin yoksa buradan
O altı. Ben öyle burada hemen Türk
Allah burada. Kader abla.
Şey Kader o şeyi getirebilirsen ben otururum.
Neyi?
Orada de, Oturun.
Ha, tamam.
Aynanın önündekini.
Bekle bunu şey yapayım.
Canlar herkes bir ekran tıklayabilir mi? 19 bin kişi var yayında, 300 bin tıklama azdı. Ne olar tıklayayım 1 milyon olsun. 1 milyon olsun.
Teşekkür ederim. Biraz bu tarafa çek. Ay sağ ol canım.
Yoruldunuz.
Ayaklarım.
Siz əslində o hündürdə oturmalısınız ki, rahat
Yok bu rahat. Aşağını eləyirəm baxın.
Hə.
Bir də oturanda daha yaxşı ki, eləmək olur.
Siz ayaqdasınız. Neçə saatdır uca bəy ayaqdasınız?
Mən 10 gündür <laughs> ayaq üstündəyim.
Mən də oturmakdan yoruldum.
Şey, kız ses geldi ya.
Geldi.
Ya o ses geldi.
Yağmur abla.
Yok o
Yok değil. O kız.
Hə, öbürü.
Hə.
Siz dediğiniz kız. Hə.
Furkan arıyor.
Sen Allah. De Yağmur abla gelmemiş. Ben ne yapayım?
Saçın daha da bitmemiş niye?
Yo, saç giydikten sonra da yapılacak. Ha, devam edebilir. Önemli olan giymekti.
Alo.
Saat kaç?
Saat 20 dəqiqə qalıb 6-ya.
5.30.
Tamam.
Ben 5.30.
Bizim saat deməyimizlə bunların saat deməyi. Hələ də mən onu öyrənə bilmirəm.
Hə, o biraz geç öyrənər.
Nə dedi?
Yemek istemişim, gelince beni ara diyor.
Nereye istemiş?
Buraya.
Bir Furki.
Hı.
Acıkmış da yazık.
Gelip yedik.
Sabah Kahvaltı yediydi. Kendisi nerede acaba?
Aç mısınız diyor.
Yok, ben yemeyeceğim. Sen ye. Sen orada aç kalırsın. Bak ben dar giyeceğim, o yüzden yiyemem.
Ben aç kalırım ama şu anda
Tut aşkım.
Ye. Vallahi ye, pişman olursun sonra.
Bence de.
Ye çünkü daha gece uzundu.
Kurban olurum öz toylarımıza.
<laughs>
Cemaat yemir ki geçsin toydayız. Yaxşı ki burada yemək yoxdur toylarda. Vallahi.
Türklerde var. Azerbaycan. Buranın Azerbaycan.
Yoxdur. Aşkım bu bax hə, o çox çəkmə ki oralar bozulur.
Furkan Ağluç giriş yaptı. Furki sinirlenme lütfen. Yağmur ablayı bekleyirik.
Güzel gözüküyor.
Gel yemeğini ye rahat rahat, ona kadar ben de giyinərəm. Gel bura gel. Geç kaldın yazmayın, saçınız başınız yolarım sizin. Oo, 1 milyon tıklama halaldı size.
Ya bax bu qıza.
Halaldı. Kimdi?
İncə qızdır.
Çok güzeldi. Kimdi bu?
Bu.
Oy maşallah. Kimdi bu?
Mən.
Günel Hanım, ama siz beni niye böyle trollediniz? Günel Hanım beni trolledi ki. Bir de deyirəm kimdi bu? Demez mi ben? Nə vaxt şəklidir o Günel Xanım?
2018 sonu.
6 il bundan əvvəl.
Nude renkten böyle pembemsi tonlar.
İndi də çox gözəlsiniz.
Canım.
Ay şeftali
Sən daha gözəlsən.
Elbisen güzel nişan.
Şey gibi mi? Yöresel değil.
Fırniya Yasin təşəkkür edirəm. Geç kaldın yazanları sessiz atın lütfen. <laughs> Məni sinir edirlər, bilə-bilə yazırlar.
Ama kına gecesine genelde yöresel yapıyorlar.
Kura yazmayın iyi.
Sonra da dediler ki yeni gelinin yanına gidip geleceksin.
Bence güzel olmuş.
Saat hələ 6 yoxdur. Məndən nə istəyirsiniz? Sevə-sevə ataram. Şaka Rana, şaka. O 20 min kişiyi səssiz atacaqsan indi. Bilirsiniz mən niyə tanıya bilmədim? Çünki orada qapalı deyilsiniz ona görə.
Heç üzdən də bənzəmirəm.
Bənzirsiniz amma indi qapalısınız deyə gözümün önünə gəlmir. Hə, orada arıqsınız.
İşte Iğdır adam bugün
Hə. Siz Iğdıra gələndən sonra qapandınız?
Yox.
Ondan əvvəl qapandınız?
Mən 2010-da gəlmişəm. Amma 2018-in elə axırıdır. Axırında da kapanmış.
Mahkum təşəkkür edirəm.
Ahırı sonu. Sonu mu?
Axırı, hə, sonu. İnəklərin axırı deyil.
Biraz benim gözüm alışık değil.
İlk başta zaten korktum.
Evet, gerçekten. Orada da bir
Yani
Poyraz abi teşekkür ederim. Umut çok sağ ol. Chat ekran tıklayın. 2 milyon tıklamaya az kaldı. Baytır.
Bitti mi?
Aşkım bunları iyice. Bitmedi hələ o var. O azdı.
Şu an düğün salonunda olan var mı canlar aranızda? Şu an düğün salonunda olup da bizi bekleyen var mı orada?
Çok güzel olmuş gayet.
Temiz çalışmışlar.
Ben, ben.
Alo.
Yalandan yazmayın da.
Evet, yani tek renk aslında.
Vallahi değil. Millet var mı? Dolu mu salon?
Ben Ton seviyorum.
Otel mi?
Dolu mu canlar?
Ne oteli kanka?
Vallahi değil.
Ha tamam tamam iyice gel.
Mahkum teşekkür ederim.
Direkt karşıda geldiğinde sorun karşısında şey göreceksin. Turak Market.
Biri geldi. Tayhan teşekkür edeceğim. Ay Tayhan.
Tamam oradan gitmeyeceksin işte oradan sağa döneceksin.
Yemeği getirdi herhalde.
Ha aynen öyle. Tamam.
Abi Furkan dahi ölmüş.
Kimse yok, kimse yok.
Hii,
Evet, geldim.
Merhaba.